Sizin ve benim en çok merak ettiğimiz tadım bugün ne? Türkan Sultan'ın tadımı. Gel şekerim. Heyecanlı. Ha?
Evet biraz.
Sabahki Türkan nerede?
<laughs> Burada, burada.
Hey! Hani nerede, nerede?
Burada, burada.
<laughs> Buyur, gel. Bak şimdi en havalı ve en heyecanlı an. Bu anı hayal ettin mi evde hiç? Bunu açarken.
Ettim çok.
Kız dudakların titriyor.
Evet çok. <laughs> Biraz heyecanlandım.
Dudakları titriyor. Tamam, böyle havalı havalı savur tabağını.
Tamam.
Hadi aç.
Açıyoruz mu? Pek tat alamadım.
Say bana neyi, hamuru nasıl açmış?
Tuzu yok.
Hamuru nasıl açmış? Mantı.
Hamuru iyi.
Aa, tamam.
İyi.
Neyi tuzlu, hamuru mu tuzsuz?
Hamurun da tuz yok.
İç harcı nasıl?
İç harcı biraz.
Biraz.
Çok da lezzet yok yani.
Anladım. Beğendin mi, beğenmedin mi?
Yok, beğenmedim.
Beğenmeyerek Gelinim Mutfakta'ya başladı. Hadi afiyet olsun.
Bu da aynı ya. Çok yavan. Bir tat bulamadım ben bunda da. Bunu biraz daha şeyli kapatabilirdi ya. Düzgün kapatabilirdi. Küçük kalmış.
Evet.
O yüzden pek
İnce açmış mı?
yok.
Açmamış mı?
Yok. Açmamış.
Aa.
İnce açmamış.
Tamam. İç harç?
İç harcı yavan.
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 Beğenmedin kız, hiçbir şey beğenmiyorsun.
Biraz zor beğenirim ben.
Eyvah. Gelininin tabağını bilir misin sen? Yemek yer misiniz birlikte sık sık?
Çok yeriz beraber.
Oo, güzel bir avantaj bu.
Evet.
Tamam, o zaman üçüncü tabağa geçelim. Beğenmeye beğenmeye gidiyoruz. Örtülerimi de batırma lütfen.
Ha, rica ederim.
Aa, öbür tadımlarımda ne yapacağım?
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Aynen doğru.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Ya bunda da hiç bilmiyorum da ben hiç tat alamadım. Ne iç tadı var, ne sarımsağı var, ne yoğurdunda hiç.
Sarımsağı var, nasıl olmaz?
Yok ama hiç benim ağzıma sarımsak gelmedi. Hiç beğenmedim.
Bunu da beğenmedin. İç harcı da mı güzel değil? Vay vay vay.
Hamuru biraz kalın olmuş. Biraz daha ince olabilirdi.
İç harç.
İç harcı da iyi değil.
Aa, iyi. Geçtik.
Merve nasıl yapar bilemedim ki şimdi.
Nasıl bilemedim?
Heyecandan dolayı bir şey yapar mı? Şaşkın mı yaptı, <laughs> güzel mi yaptı, ne yapayım?
Ha tabii onu da değerlendir ilk günü.
Evet, aynen. İlk gün heyecan. Bu kalın, bunun tadı biraz güzel.
Şimdi birlik...
Bunu beğendim.
Ha. Sonunda.
Bunu beğendim.
Tamam, neyini beğendin?
Bundan biraz tat alabildim.
Hamurunu mu iç harcını mı?
Hamuru kalın ama tadı güzel. Ağzıma bayağı bir güzel tat bıraktı.
Ha. Tamam. Kalın olmasına takılmayacak mısın?
Tat güzel olunca pek kalın olmasa pek takılmıyorum.
Evet. Yani lezzet arayan bir kayınvalidesin.
Evet, aynen lezzet.
Tamam. Lezzete puan vereceğim diyorsun.
Evet.
Peki. Geçeyim mi?
Geçelim.
Sarımsaklı yoğurtlarına falan hiç yorum yapmadın. Genelde güzel mi geldi hepsi ağzına? Yani bunu az buldun.
Yo, normal sarımsak, evet bunu güzel. Bunun sarımsağı güzel.
Bununki güzel. Tamam. Hazır mısın puanlara?
Hazırım.
Ben de hazırım. Sen söylüyorsun, ben yazıyorum. Tek şart var, gelini buluyorsun.
Evet.
İlk günden bir bulsan çok havalı olmaz mı?
Çok havalı olur. <laughs>
Korkutmaz mıyız diğerlerini?
Evet, zaten korkutmaya geldik ama.
İşte korkut. Söyle.
Buna 5 veriyorum.
Dördüncü tabak 5 puan.
Buna 2.
Üçüncü tabak 2 puan.
Buna 1.
İkinci tabak 1 puan.
Buna da 1.
Birinci tabak 1 puan. Cimriyiz de. He?
Tabii. Benimkine gitmesin, başkasına da gitmesin. <laughs>
Aa! İki tane bir, bu ikiyi niye verdik? Dur soracağım sana onları da.
Ne bileyim, ona içimden öyle geldi.
Bu düşük verdiklerinden inşallah gelinin çıkmaz.
Hı hı. İnşallah.
Hadi bakalım. O zaman hemen şuradan başlayalım. Tut kenarlarından. Türkan kayınvalidem ben mantıdan çok iyi anlarım. Bu gelinler mantı falan yapmayı bilmiyor dedi. Ve buna 1 puan verdin. Hazırsan ya gelin ise? Ya gelinse?
Bulurum gelinim ya. <laughs> Gelinim değildir.
Bulur musun?
Bulurum.
Eminsin kendinden.
Eminim ama.
Aç da görelim. Aç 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 hızlı. Yeşim.
Türkan Hanım, hoş geldiniz.
Efendim, hoş bulduk.
Bugün ilk gününüz. Yapacağınız klişe taktik, yani her yeni gelenin burada yaptığı taktik şudur. En olmamışı seçeyim, geri kalanına birbirleri dağıtayım. Yani böyle bomboş bir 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 dağıtınca çok havalı mı gözüküyorsunuz sanıyorsunuz?
Doğru ne?
Gelir gelmez bir bir neyin özgüveni?
Ben daha buradan görüyorum bu kadar hamurları. Siz bütün hepsine ne dediniz biliyor musunuz? Yaban, yaban, yaban olmamış.
Evet, yavan. Tat bulamadım.
Dört mü bir yavan değil?
Ne olursa olsun ya, tat bulamayınca bir verdim.
Bir dört mü size lezzetli geldi? Dörtte ne var?
Bana öyle geldi.
Maşallah.
Ama ben görünüşüne takılmadım.
Maşallah. Vallahi maşallah ya maşallah.
Ben tat aradım.
Dolu dolu et seviyorsunuz herhalde. Aa, tabii ki ilk eleyeceğiniz tabak bu olacak.
Evet, et sever.
Ben sizi tebrik ediyorum. Takdire şayan. Ya bakın gerçekten elenecek tabak belli zaten. Benim gelinim en muhteşem tabağı yapamaz. Siz dördüncü tabağın başında ne dediniz biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Eminim ki hatırlamıyorsunuzdur. Hatırlıyor musunuz dördüncü tabağa ne dediniz?
Evet, ne dedim?
Oradayken dediniz ki, ben hatırlatayım size. Benim gelinim heyecandan bugün yapamamıştır dediniz. Bunu hatırlıyor musunuz?
Olabilir.
O zaman dürüstçe deyin ki,
Taktik mi oluyor diyor. Valla taktik yapmadım ben.
Bunu genelde Beyhan
<laughs> Ağzıma ne...
Yeşim'i üzdün. Yeşim'e bir verdin, üzüldün.
Biri mutlaka üzülecek. Biri sevinecek.
İki verdin şuna.
Evet.
Niye verdin bilmiyorum. İki verdin buna.
Ne bileyim, böyle içimden öyle geldi.
Öyle içinden öyle geldi. Tut kenarlarından lütfen. Kayınvalidemiz 2 puancık verdi bu tabağa. Acaba sahibi kim? Senden 2 puan alan gelin. Bakalım kim aç? Hızlı. Hatice. Gelinin hala çıkmadı. İyi haber, iyi haber.
Evet.
Uzaktan baktığımda
Evet.
Evet.
ne kadar nizami duruyor tabağım. Ay gerçekten inanmıyorum ya. Poğaça olmuş bu tabak. Açmadım ama gerçekten. Siz aşçıydınız değil mi?
Evet.
Emin misiniz aşçı olduğunuza?
Evet. Aşçıyım ben.
benim kayınvalidem gibi aşçı galiba.
Koca Denizli'ye ben yemek yapıyorum.
Hani uzay aşçısı falansınız herhalde. Çünkü buradaki tabakları göz önünde ya, mantıya bakar mısınız?
Gayet de normal memleketimde aşçılık yapıyorum.
Hadi onlar kocaman, içindeki bak inceliğinden görün ya tabağımı.
Benimki mi kocaman?
Lütfen gösterir misiniz? Çünkü aşçı isminiz neydi? Türkan teyze bilmiyor.
Türkan.
Mantının ne kadar... Ya bu tabağımı harcadınız resmen. Resmen şu güzel tabağımı harcadınız.
Birine bir harcanacak yaşım yapacak bir şey yok yani.
Şunlara bakın.
Biz buraya gelinimizi bulmaya geldik.
Bu poğaça olmuş. Kızlar ya bu poğaça, ben bunu şu an elleyemiyorum ama ya hayretler içerisindeyim. Hoş geldiniz bu arada. Hani şu an bir sinirden konuşamadım ama ben sizin aşçı olduğunuzu düşünmüyorum.
Hoş bulduk.
Mantı nasıl olur? Mesela mantı.
Mantı düzgünce açarsın.
Hatice.
İçine etini koyup haşlarsın. Üstüne yoğurdun, sarımsağını.
Yok tarifini söylemiyorum. Hamuru nasıl olur mesela mantı?
İnce olur.
Evet.
İnce olur.
Bak. Allah'ım.
5 verdiğiniz tabak ince mi sizce?
Poğaça.
İnce değil ama onda tat buldum. O yüzden verdim.
Kalın. Kalın hamurdan.
Lezzetsiz bir şeye de puan veremez ama değil mi?
Evet.
Mantık diye de bir şey var ya hani. Olmaz.
Lezzeti yoksa nasıl puan versin?
Hayır. Ya onlar da lezzet olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hepsi aynı.
Siz biliyorsunuz.
Ama ben bulamadım. Benim damak zevkimle sizinki bir olmayabilir.
Bakın.
Şimdi göreceğiz sizin kayınvalidelerinizi de.
Bizim şefimiz diyor ki bıçak sırtı gibi yap. O gelin işi yanlış anlamış, bıçak sapı gibi yapmış. <laughs> Durumu gerçekten yanlış anlamış.
Kim yaptıysa da bilmiyorum.
Bunu da yapsa yapsa benim gelinim yapmıştır dediniz.
Hiç aklıma öyle bir şey de gelmedi.
Yalnız
Ama
Ama hayır,
Yeşim şu an sende değil, Hatice ile konuşuyoruz.
bulduysanız gerçekten tebrik edeceğim. Çünkü benim kayınvalidem, bak biz burada 1,5 aydır buradayız, bu mantığa giremiyor. Yani eğer bulduysa kayınvalideniz,
Göreceğiz birazdan. Hatice birazdan
Merve
bulduysa tebrik edeceğim sizi gerçekten.
göreceğiz onu.
sen böyle konuşuyorsun da bir alırsan ben seni o zaman göreceğim.
görüşeceğiz bakalım inşallah. <laughs>
Gerçekten büyük merak ediyorum. Ya Sonay'a, o da yeni sayılır, ya da kendi gelinine 5 verdin.
Evet.
Yani kendi gelinine 1 verdiysen ilk günden hava attık ya, böyle rezil olacağız.
Olmayız.
Aşçıyız dedik. Eğer 1 verdiysen kaç? Direkt bugün de ki ben yokum. Çünkü çarşamba zaten buradan biri gidecek. Hangisine 5 verdin hatırlıyor musun? Bravo. Bu lezzetli bulduğu tabak Sonay'ın mı, kendi gelininin mi? Sonay mı şurada döne döne oynayacak yoksa siz mi? Hazırsınız. Yeni kayınvalidemizin puanlamasını gerçekten çok merak ediyorum. Açıyorum. Açtım. Sonay!
Ya.
Anne.
Geline bir verdin.
Çok teşekkür ederim.
Aa!
Afiyet şeker olsun Türkan Hanım.
Asıl ben teşekkür edebilir miyim öncelikle?
Aa! Ay çok inanmıştım.